Merhabalar arkadaşlar. Bugün doğrusal denklemler ve eğim konusunu işleyeceğiz. Öncelikle doğrusal ilişki ne demek? O kısımdan bahsedelim. Şimdi biz y eşittir ax artı b ya da ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde yazdığımız denklemlere biz doğrusal denklem diyoruz. Yani x ve y değişkenlerinin kullanıldığı denklemler bizim için doğrusal denklem demektir. Şimdi bu doğrusal denklemler yazılırken işte x ve y arasındaki ilişkiye de biz doğrusal ilişki diyoruz. Bir doğrusal denklemde x ve y arasındaki ilişki doğrusal ilişkimiz oluyor. Şimdi bir tablo verildiğinde bize x değerleri ve y değerleri verilmiş. Bakıyorum x değerlerine ve y değerlerine, arasındaki ilişkiyi bulmaya çalışıyorum. Bakıyorum y'ler hep x'lerin iki katı. Bunu görebiliyorum. Y'ler x'lerin iki katı. Yani ben bunun denklemini yazacak olursam y eşittir x'lerin iki katı olduğu için 2x şeklinde yazabilirim denklemimi. Burada şimdi neye bakmam lazım? Burada x ve y değerleri bizim için bağımlı ve bağımsız değişken. Peki hangisi bağımlı, hangisi bağımsız değişken? Burada bağımsız değişkenimiz x. Çünkü x sabit. X yerine değerler veriyorum. X'e göre y değişiyor. Yani x'e ne verirsem y ona göre değişecek. X'e 1 verdiğimde y başka bir şey oluyor. X'e 2 verdiğimde başka bir şey oluyor. Yani y x'e göre değişiyor. Y x'e bağımlı. O yüzden burada bağımlı değişkenimiz de y. Burada baktığımızda denklemi kuracağız şimdi. Bakıyorum 1, 4. 4 katı gibi. Ama diğerlerinde 4 kat sağlamıyor. Başka bir şey aramam lazım. 3 katının bir fazlası olduğunu görebiliyorum. Bakalım diğerlerinde sağlıyor mu? Mutlaka hepsini sağlamak zorunda doğrusal ilişki varsa. 3 katının bir fazlası, 3 katının bir fazlası, 3 katının bir fazlası sağladığı için y'ler x'lerin 3 katının bir fazlasına eşit. Bu şekilde denklemimi kurabiliyorum. Bu şekilde ifade ediyoruz. Şurada da aralarındaki fark ne? Üçer üçer fark var. Dolayısıyla 3x olacak ve birinci terimi elde etmemiz için de, yani 4'ü elde etmemiz için de artı 1 koyuyoruz. Aynı örüntü kuralı oluşturmak gibi aslında. Şimdi burada yine bağımsız değişkenimiz x, x'lerimiz sabit. Bağımlı değişken y, x'e göre değiştiği için bağımlı değişkenimiz y. Genelde bağımsız değişken x, bağımlı değişken y olarak verilir. Ama bazen tam tersi örneklerde karşımıza çıkabilir. O yüzden dikkat ediyoruz. Hangisi hangisine bağlı olarak değişiyor? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bize verilen bir grafik doğrusal ilişki belirtir mi belirtmez mi? Buna bakmak için şunu bilmemiz gerekiyor. Düz bir doğru olması gerekiyor doğrusal ilişki olması için. Zaten doğrusal dediğimiz şey dümdüz bir doğrudan bahsediyoruz. Yani burada bu doğrusal ilişki belirtmez. Baktığımda dümdüz bir doğru. Burada düz bir doğru olmadığı için belirtmiyor. Burada dümdüz bir doğrumuz var. O zaman bu belirtir. Burada devam eden dümdüz bir doğru yok.
Farklı yönlere gitmiş. Dümdüz bir doğru arıyoruz biz. O yüzden bu belirtmez. Burada yine düz bir doğrumuz var, belirtir. Yine düz bir doğrumuz var, belirtir. Düz olmayan bir doğru var, belirtmez. Şimdi bize verilen tabloda doğrusal ilişki var mı yok mu buna bakacağız. Şimdi bakıyorum 1, 5, 5 katı, 2, 10, 5 katı, 3, 12 olmuyor, 4, 20, 5 katı. Şimdi 3'ün de 5 katı olduğunu buldum. Burada 5 katını bozmuş. Burada bozan bir terim var. O yüzden bu doğrusal ilişki belirtmez diyoruz. Doğrusal ilişki yoktur burada. X ile Y arasında doğrusal ilişkimiz yok. Buraya baktığımda 5, 11, 7, 15. Bakıyorum 2 katı Y'ler X'lerin 2 katından 1 fazla. Yani hepsinde aynı kural geçerli olduğu için hepsinin 2 katının bir fazlası Y'ye eşit olduğu için burada doğrusal ilişki vardır diyorum. Devam ediyoruz. Şimdi geldik doğrusal denklem grafiklerine. Doğrusal denklem grafiklerimizde bizim doğrusal denklemimizin grafiği aslında koordinat sisteminde bir doğru çizmemiz demek. Biz normalde bir doğruyu çizebilmek için en az kaç noktaya ihtiyacımız var? En az 2 noktaya ihtiyacımız var. Bu en az 2 nokta dediğimiz şey. Çünkü ben tek bir nokta belirlersem bu noktadan sonsuz tane doğru geçer. Ama eğer iki nokta belirlersem iki noktadan sadece bir doğru geçer. Bunu geçen yıllardan biliyoruz. O yüzden ben bir denklemin grafiğini çizmek istersem en azından en az iki nokta almam lazım. Çünkü şöyle düşünün, bir doğru var. Bu doğrunun üzerinde tek bir nokta olduğunda buradan bir sürü geçer. Ama iki nokta olduğunda bu ikisini uzattığımda sadece bu doğru geçebilir. Ve bu doğrunun üzerinde ben biliyorum ki sonsuz tane nokta var. Sonsuz tane noktayla işim yok benim. En az iki noktaya ihtiyacım olduğu için minimumda tutarak ben iki noktayı bulduktan sonra doğrumun, denklemin doğrusunu çizebilirim. Yani en az iki noktaya ihtiyacımız var. Bu nerede? Koordinat sisteminde. Koordinat sisteminde noktalarımız nasıl? Sıralı ikililer. Bunlardan iki taneye ihtiyacımız var. O yüzden bir doğrusal denklemin grafiğini çizerken ben iki tane sıralı ikili belirliyorum. İki tane sıralı ikili belirleyeceğim. Şimdi yapacağımız kural çok basit aslında. Herhangi iki nokta belirlemem lazım. Çünkü bu doğru sonsuza gidiyor. İstersem işte 20'li sayılardan bir değer veririm. İstersem 100'lü sayılardan bir değer veririm. Ama işim zorlaşır. O yüzden en kolay yöntemi en küçük sayıları vermek. Yani 0 vermek. 0 olmuyorsa 1 vermek. Burada her zaman şöyle x'e 0 vererek başlamak bizim için çok daha pratik ve kolay olacak. Şimdi x eşittir 0 için dediğimde ben bu denklemde x yerine 0 koyacağım. Yani y eşittir x yerine 0 koyduğumda 0 artı 3'ten y ne oldu? Y eşittir 3 oldu.
Yani ben bunu sıralı ikili olarak yazacak olursam x'im 0, y 3. Bir tane sıralı ikiliyi buldum. Ama iki taneye ihtiyacım var. O yüzden bir de y'ye 0 vereceğim. Y eşittir 0 için diyorum. Şimdi denklemde y yerine 0 yazıyorum. 0 eşittir x artı 3. Bu artı 3 at bu tarafa. X eşittir eksi 3 oldu. O zaman sıralı ikilimi yazarsam önce x değeri yani eksi 3, sonra y değeri 0. O zaman ben şimdi artık iki tane sıralı ikilimi buldum. Ne yapabilirim? Artık koordinat sistemimi çizebilirim. Şimdi <clears throat> x eksenim, y eksenim, bunları da biliyoruz. Önce birinci sıralı ikilime bakalım. X0, y3. X'in 0, y'nin 3 olduğu yer burası. X eksi 3, y 0. X eksi 3, y 0 olan yer burası. Bu iki noktayı bulduktan sonra bu ikisini birleştirip uzatıyorum. Bu doğru denkleminin grafiği, bu doğrumuz oluyor. Denklemin grafiğini çizmiş olduk. Yine yeni örneğe baktığımızda hemen başlıyorum. En küçük değer x eşittir 0 için diyorum. X'e 0 verdiğimde burası 0 olacak direkt. Y eşittir burası 0 eksi 4. Yani y eşittir eksi 4'müş. Sıralı ikilim 0'a eksi 4 oldu. Şimdi bir de y'ye 0 verelim. Y eşittir 0 için. Y'ye 0 verirsek 0 eşittir 2x eksi 4. Direkt burada görebiliyorum. Eksi 4'ü bu tarafa atarsam 2x eşittir 4. Yani x eşittir 2. O zaman sıralı ikilimde önce x değeri 2'ye 0 oldu. Birinci sıralı ikilim bu. İkincisi de bu. İki noktayı bulduğuma göre artık ben koordinat sisteminde çizebilirim. İşime yarayacak kısmı kullanabilmek için bu şekilde çizdim. Şimdi x0, y eksi 4. X'in 0, y'nin eksi 4 olduğu yer burası. X2, y0. X'in 2, y'nin 0 olduğu yer de burası. O zaman bu ikisini birleştiriyorum ve iki taraftan da sonsuza doğru uzatıyorum doğrumu. Yine şimdi burada y eşittir 3x denkleminin grafiği. Burada biraz farklı bir detay var. Bakalım. Önce yine başlıyorum. X'e 0 verdim. X'e 0 verdiğimde burası 0 olacak. Yani y eşittir 0 olacak direkt. X'e 0 verdim. 3 çarpı 0'dan 0 geliyor. Yani 0'a 0 koordinat sistemi. Şimdi 0'a 0 bulduğum için ben burada y'ye 0 verdiğimde x yine 0 olacak. Zaten burada bulduk y'nin 0 olduğu yeri. Yani burada da ben 0'a 0'ı bulmuş oldum. Yine aynı nokta. Tek bir nokta oldu elimde. Yani 0'a 0'dan geçiyor. Orijinden geçiyor. Anladım. Ama başka nereden geçecek? Bir noktaya daha ihtiyacım var. O yüzden y'ye 0 verdiğimde olmadığı için başka bir değer vereceğim. En kolay ne? Burada x'e 1 vermek. Görebiliyoruz zaten.
En küçük sayımız 0. 0 olmuyorsa 1 vermek en kolayımız. X eşittir 1 için diyorum. X'e 1 verdiğimde y eşittir 3 çarpı 1'den 3 oluyor. O zaman sıralı ikilimde 1'e 3 oldu. Önce x değeri sonra y değeri. O zaman ikinci sıralı ikilimi de farklı bir noktayı da bulduğuma göre artık koordinat sisteminde çizip doğrumu gösterebilirim. X ekseni, y ekseni. Şimdi 0'a 0 noktasından geçiyor. Yani orijinden geçiyor demek oluyor bu. Bu doğru orijinden geçiyor demekmiş. O zaman x1, y3. Buraya dikkat. X1, y3. Bunların hizasındaki şu nokta. Bazen böyle 1 ile 3'ü işaretleyenler oluyor. Hayır, 1'e 3 noktası ne demekti? Onların hizasına denk gelen. Şimdi bu iki noktayı birleştirip uzatıyorum ve doğrumu çizmiş oluyorum bu şekilde. Şimdi bu soruda yine ilk maddemizle başlayalım. X'e 0 verdim. X'e 0 verdiğimde bu taraf 0 oluyor. Buranın da 0 olması için y'nin 0 olması lazım. Yani 0'a 0 noktasından geçti. Şimdi orijinden geçiyorsa bu, ben y'ye bir daha 0 verirsem yine x 0 çıkacak. Onu denemiyorum. O yüzden şimdi sırada başka bir sayı vermem gerekiyor. Ama ben burada x'e 1 verirsem eğer az önceki gibi 3 eşittir eksi 4y olur. Oradan da y'yi bulmak kesirli bir sayı, rasyonel bir sayı olur. Bununla uğraşmamak adına ikisini eşitleyebileceğim sayılar vereceğim. Bu iki denklem 3x eşittir eksi 4y hangisine ne verirsem eşit olur? Buraya eksi 4, buraya 3 verirsem eşit olur. Yani x eşittir eksi 4 için y eşittir 3 olmalı. Bunu görebiliyorum. Eşit olması için iki tarafta eksi 12 oluyor. Yani eksi 4'e 3 noktası bu denklemi sağlıyor. O zaman ikinci sıralı ikilimi de bulduğuma göre ben artık koordinat sistemimi çizebilirim. Şimdi 0'a 0 noktamız burası. X eksi 4, y 3. X'in eksi 4, y'nin de 3 olduğu hiza şurası. Bu iki noktayı birleştirerek uzatıyoruz. Bu şekilde çiziyoruz. Evet. Şimdi biz bir doğrusal denklemde eğer sabit terim yoksa, buradaki gibi bakın sabit terim yok burada. Yani ayrı artı 5, eksi 2 gibi bir sayımız yok. O yüzden sabit terim yoksa o doğrusal denklem orijinden geçer diyebilirim ben. Böyle bir yorumda bulunabilirim. Eğer sabit terim varsa orijinden geçmiyor. Şimdi baktığımızda az önce çözdüğümüz sorulara bakalım bir.
Çizdiğimiz grafiklere bakalım tekrar. Burada sabit terimimiz var. O yüzden o artı 3 bizi orijinden uzaklaştırıyor ve orijinden geçmiyor. Yine sabit terimimiz var. Orijinden geçmiyor. Burada sabit terim yok. Sabit terim olmadığında orijinden geçiyor. Sabit terim olmadığında 0 verdiğimizde diğeri de 0 çıkıyor çünkü. Yine burada da sabit terimimiz yok. 0'a 0 noktası, yani orijinden geçtiğini gördük. Şimdi denklemlerin belirttiği doğrulardan hangileri orijinden geçer? Şimdi orijinden geçenleri bulmak için ne yapmam lazım? Sabit terim olmayanları aramam lazım. Burada sabit terim var. Orijinden geçmez. Burada bölülü de olsa sabit terimimiz yok. Bu orijinden geçer. Yine sabit terimimiz yok bakın çarpım durumunda geçer. Burada sabit terimimiz var. Buradaki gibi aynı. O yüzden orijinden geçmez. Bir de x eşittir 5, yani x eşittir bir sayı, y eşittir bir sayı şeklinde denklemlerin doğrularını nasıl çiziyoruz? Bir de ona bakalım. X ekseni, y ekseni. Şimdi y eşittir eksi 3 olan yer burası, x eşittir 5 olan yer de şurası. Önce x eşittir 5'e bakalım. X eşittir 5'i işaretliyorum. Bütün y değerleri için x hep 5 olacağı için bu şekilde çiziyorum. Bu x eşittir 5 doğrumuz. Y eşittir eksi 3. Y eşittir eksi 3'ün hizasından bu şekilde çizdiğimde de bu da y eşittir eksi 3 doğrum oluyor. Şuna baktığımızda y eşittir bir sayı doğrusu x eksenine paralel oluyor. X eşittir bir sayı olan da y eksenine paralel oluyor. Bunu da buradan yorumlayabiliriz. Yine testlerde karşımıza çok çıkan soru tarzlarından birkaç tane soru tarzını aldım. Onları inceleyelim. Doğrusu denklemi vermiş bize. Eksi 2'ye 3 noktasından geçtiğine göre a kaçtır? Şimdi bir doğru bir noktadan geçiyorsa eğer demek ki bu noktadaki x ve y değerleri bu denklemi sağlıyor demektir. Yani ben buradaki x değerini burada x yerine, y değerini de y yerine yazarsam bu denklem sağlamak zorunda. Çünkü bu nokta o doğrunun üzerindeymiş. O zaman y yerine 3 yazacağım. 3 eşittir. X yerine eksi 2 yazarsam, y yerine 3 yazdım, x yerine de eksi 2. Eksi 4 çarpı eksi 2 artı 8 eder. 8 yani. 8 eksi a. Buradan denklemden 8'den neyi çıkarırsam 3 olur. A'nın 5 olduğunu görebiliyorum. Bir nokta bir doğru üzerindeyse o nokta o doğruyu sağlamak zorundadır diyoruz özetle. Doğrusal denkleminin x ekseni kestiği noktanın bir nokta bir doğruda Bir doğrunun üzerinde bir nokta x eksenini kesiyorsa aslında x eksenini kestiği noktada y değeri 0'dır. Burada x eksenini kestiği noktada y değerimiz nedir? 0. Yine y eksenini kestiği noktada da x değerimiz 0'ın hizasında oluyor. Yani y eksenini kestiği nokta dediğim şey, x eksenini kestiği nokta dediğimiz şey y'nin 0 olmasından bahsediyor. Y yerine 0 koyuyorum. Gitti bu. 3x artı 6 eşittir 0. Artı 6'yı bu tarafa eksi 6 olarak geçirirsek 3x eşittir eksi 6. 3'e böldük her iki tarafı. Bunlar gitti. X eşittir eksi 2 bulduk. Zaten apsisi sorduğu için x değerimizi bulmuş olduk. Burada da doğrusal denklemi orijinden geçtiğine göre orijinden geçmesi ne demekti? Sabit terim yok demekti. Sabit terimin olmaması demekti. Yani sabit terimin 0 olması demek aslında. O yüzden burada direkt k eşittir 0 şeklinde söyleyebiliriz. Koordinat sisteminde y eşittir 2x ve y eşittir 6 ve x eşittir 0 denklemlerinin belirttiği doğrular ile sınırlandırılmış bölgenin alanı kaç birim karedir? Böyle sorularda kesinlikle koordinat sistemini çizeceğiz. O yüzden test kitabında, yani testlerde de böyle sorular karşımıza gelecek. Hemen bir boşluk bulup hızlıca çizebiliriz ya da başka bir sorunun koordinat sisteminin üzerinde pratik bir şekilde de halledebiliriz. Ben şimdi hemen hızlıca çiziyorum. Şimdi yazmayacağım sayıları, artık bence aşinayız. Y eşittir 6 grafiğimiz şu. Y'nin 6 hizasında y eşittir 6 şurası. X eşittir 0. X'in 0 olduğu grafik de aslında y ekseni. Şöyle yanından biraz gösterecek şekilde çizebiliriz. Bu da x eşittir 0 doğrumuz. Bir de y eşittir 2x var. Hemen onu bir inceleyelim. Y eşittir 2x'te x yerine 0 koyarsak y 0 olur. Y yerine 0 koyarsak x de 0 olur. O yüzden bir daha koymayacağım. Bir de x yerine 1 yazalım. X eşittir 1 için y eşittir 2 oluyor. Yani 1'e 2 noktasından geçiyor. Şöyle düşünelim. 2 katı y'ler x'lerin 2 katı. Yani x yerine ben şöyle yapalım. X yerine 3 yazarsam y 6 olacak. 3'e 6 noktasından geçecek. Şimdi 0'a 0, x1, y2 buradan geçiyor. X2, y4 şuradan geçecek ve x3, y6 şuradan geçecek. Bunları çizdiğimde Şöyle bir doğru oldu. Bunların arasında kalan bölgeyi soruyor bize. Şimdi şurası 3'ün hizası. Burada bir üçgenimiz var. O üçgeni şöyle ayrıca çiziyorum. Bu bir üçgenim. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Şuradaki taban uzunluğumuz 0'dan 3'e kadar bakın. Şu arası 3. Yüksekliğimiz de 6 birim. O zaman 3 çarpı 6 bölü 2 olacak. 18 bölü 2'den 9 buluyoruz alanımızı. Bu şekilde ifade ediyoruz. Geldik eğime. Eğim çok kolay ve eğlenceli bir konu. Eğim dediğimiz şey dikey uzunluğun yatay uzunluğuna oranı. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk bize eğimi veriyor. Bir normal şekillerde eğim var, bir koordinat sisteminde eğim var, bir de doğru denklemlerinde eğim var. Normal şekillerdeki eğimi dikey uzunluğun yatay uzunluğuna oranı olarak bulacağız. Burada dikey uzunluğumuz ne? 3. Yatay uzunluğumuz ne? 4. 3 bölü 4 bunun eğimiymiş. Bu rampanın eğimine baktığımızda dikey uzunluğumuz 5, yatay uzunluğumuz 12, 5 bölü 12'ymiş eğim. Bu arada eğimin sembolü M harfi. Küçük m harfiyle gösteriyoruz biz eğimi. Buradaki sayılar kafa karıştırmak için verilmiş sadece. Biz dikey ve yatayla ilgileniyoruz. Bizden eğimleri yüzde olarak da isteyebilir. Mesela burada bu rampanın eğimi yüzde kaçtır demiş. Dikey bölü yataydan 8 bölü 10 oluyor. Bunu yüzde olarak göstermek için 10'la genişleteceğiz. Ve 80 bölü 100 oldu. Yani yüzde 80'miş bu rampanın eğimi. Bu şekilde ifade ediyorum. Koordinat sisteminde, yani bir doğru denklemi verildiğinde, bu doğrunun grafiği verildiğinde bunun eğiminde de yine aynı dikey bölü yatay formülümüzü kullanacağız. Fakat burada koordinat sisteminde negatif, burada dikey uzunluk, bunlar önemli. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk aslında bu. Burada uzunlukları alırken işaretleri önemsemiyoruz. Yani burada dikey uzunluğumuz 2 birim, yatay uzunluğumuz 3 birim. Eksi 3 olması önemli değil benim için. Uzunluğa bakıyorum sadece. Dikey uzunluğum 2 birim, yatay uzunluğum 3 birim. 2 bölü 3 olacak. Ama genel olarak eğimin işareti doğrunun yönüne bağlı. Eğer doğrumuz sağ tarafa doğru yatıksa eğimimiz pozitif, sol tarafa doğru yatıksa da eğimimiz negatif. Şimdi burada doğrumuz sağ tarafa doğru yatık. Sağa yatık olduğu için bu eğimimiz pozitif oldu. Burada doğru sola yatmış. O yüzden bu eğim negatif olacak. Bakıyorum dikey uzunluğa. Hemen üçgen düşünüyoruz yani. Bu üçgenin, burada da yine üçgen. Bu üçgenin dikey uzunluğu 4 birim, yatay uzunluğu 2 birim. Dikey uzunluk 4, yatay uzunluk 2. Yani eksi 4 bölü 2, eksi 2'ye eşit. Eğimimiz eksi 2'ymiş burada.
Devam ediyoruz. Eğer bize yatay bir doğru verilmişse bunu dümdüz bir yol gibi düşünelim. Düz bir yolun eğimi nedir? Sıfırdır. Yatay doğrunun eğimi sıfır oluyor. Dikey doğrunun eğimi tanımsız. Dikey bir doğrunun eğiminden söz edemiyoruz. O yüzden bu tanımsızdır. Burada da bu doğrunun eğimi tanımsız olarak söylüyoruz. Ve son olarak doğru denkleminin eğiminden bahsedeceğiz. Şimdi bir doğru denkleme verildiğinde burada eğimin kaç olduğunu istiyorsa bizden denklemde y'yi yalnız bırakacağız. Y'yi yalnız bırakmak ne demek? Diğerlerini eşittirin karşısına atmak demek. Ve sonra denklemde y'yi yalnız bıraktıktan sonra x'in katsayısı bize eğimi verecek. Burada y zaten yalnız, hazır verilenlere bakalım. X'in katsayısı ne? 5. O zaman eğimimiz 5. Y yalnız, x'in katsayısı ne? Eksi 3. O zaman eğimimiz eksi 3. İşaretlere dikkat. Burada y tek ama şu yanındakini atmamız lazım tabii önce. Artı 4'ü bu tarafa eksi 4x olarak atarım. Yani y eşittir eksi 4x oldu. Eğimimiz x'in katsayısı yani eksi 4 oluyor. Burada ise y'yi tek vermemiş bana. Önce y'yi yalnız bırakmak için ne yapmam lazım? 2'ye bölmem lazım. Bunu 2'ye böldüğüm için bunları da 2'ye bölüyorum. Bunlar gitti. Y eşittir böldüğümde 3x eksi 2 oldu. Şimdi y yalnız x'in katsayısı, eğimim 3. Y'yi tek bırakacağım. Artı 6'yı bu tarafa eksi 6 olarak geçiriyorum. Tersten yazıyorum. Eksi 3y eşittir eksi 2x eksi 6. Sonra her tarafı eksi 3'e böleceğim. Bunlar gitti. X'in katsayısı bana eğimi veriyordu. X'in katsayısında ne var? Eksi 2 bölü 3. Eksi 2 bölü eksi 3. Bu da aslında eksinin eksiye bölümü artı 2 bölü 3 oluyor. Yani eğimim 2 bölü 3'müş diyebilirim. Şurada x'in katsayısını paydasıyla birlikte almak zorundayız. Burada da yine y tek, x'in katsayısı eğimi veriyor. Şimdi x bölü 5 demiş. Aslında burada ne var? 1 çarpı x bölü 5 var. Yani x'in katsayısı burada aslında 1 bölü 5 oluyor. Eğimimiz 1 bölü 5. Doğrusunun eğimi eksi 1 ise a kaçtır? Şimdi eğime gelebilmem için y'nin tek kalması lazım. O yüzden 3x'i bu tarafa eksi 3x, eksi 10'u bu tarafa artı 10 diye geçiriyorum. AY kaldı burada. Eşittir 10 eksi 3x. Sonra y'yi yalnız bırakmak için a'ya bölmem lazım bunları. Bunlar gitti. Şimdi eğim eksi 1 yani x'in katsayısı şurası eksi 1'e eşitmiş. Eksi 3 bölü a eksi 1'e eşitmiş. Eksi 3'ü neye bölersem eksi 1 olur? 3'e bölersem eksi 1 olur. O yüzden a 3'müş. Evet, eğim de bu şekilde arkadaşlar. Notları yine açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.